Birçok şey var tabii düşünülmesi gereken ama üç başlık halinde toplayacak olursak herhalde şöyle söyleyebilirim. Öğretim programı yani müfredat, yönetim şekli ve zihniyet. Bunu belki tersine de çevirebiliriz. Zihniyet, öğretim programı ve müfredat diye. Şimdi Bakanlık 2023 eğitim vizyonu ile birlikte ciddi bir adım attı. Aslında bu vizyon belgesinin içinde bu üç başlıkla ilgili çok ciddi açıklamalar, vaatler var. Hem öğretmenler için hem öğrenciler için. Pandemi süreci bütün sektörleri etkilediği gibi eğitim sektörünü de bu anlamda biraz olumsuz etkiledi. Çünkü gerçekten hepimiz heyecanlanmıştık. 2023 Eğitim Vizyon Belgesi'nde yer alan müfredatla ilgili, zihniyet dönüşümüyle ilgili, öğretmenin rolüyle ilgili gelişimleri takip ediyorduk ve etmeye devam edecektik. Ama gündemimiz bir anda işte canlı dersi nasıl takip edeceğiz? Zoom'a girdim, giremedim, EBA TV kaçta yayın yapıyor'ya dönüştü. İnşallah Ocak ayından itibaren bu pandemi sürecine bir elveda dersek, vizyon belgesinde yazan o çok önemli vaatleri takip etmeye devam edeceğiz. Öğretim programı çok önemli çünkü şu anda vizyon belgesinde de belirtildiği gibi mesela artık seyreltiliyor. Çocukların bütün derslerden, bütün branşlardan, bütün konulardan bilgi yüklenmeleri yerine bazı temel bilgileri almaları ve bunu kendileri sentezleyerek kendi yollarını çizmeleri amaçlanıyor. Bir yol haritası sunmak isteniyor aslında. Çünkü gerçekten Türkiye'deki eğitim sisteminin belki de en büyük problemlerinden birisi uzmanlaşamamak. Bütün öğrenciler tarihten, matematikten, coğrafyadan, kimyadan, her konudan her şeyi görüyorlar ama mezun olduklarında bütün öğrendikleri bir anda püf diye sönüp gidiyor. Biraz daha böyle uzmanlaşma ve merak uyandırmaya yönelik bir öğretim programı tasarımı için uğraşılıyor şu anda. Bu çok önemli. Yönetim biçimiyle ilgili tabii Türkiye'de merkezi yönetim var. Yani İstanbul'daki bir öğrenciyle işte Diyarbakır'daki, Kars'taki, Trabzon'daki bir öğrenci aynı kitapları ve aynı öğretim programını takip ediyor. Halbuki yeme içme kültüründe, kıyafette, hayatın içinde olan birçok şeyde bölgesel farklılıkları yaşıyoruz. Mesela Trabzon'a gittiğimizde işte ne bileyim Trabzon pidesi veya balık yemek istiyoruz. Antalya'ya gittiğimizde gidip bir yerden portakal alıyoruz. Erzurum'a gittiğimizde farklı şeyler yapıyoruz. Ama eğitim hayatın kendisi olmalı dediğimiz halde eğitim konusuna geldiğimiz zaman her şehirde aynı şeyi veriyoruz. Halbuki oradaki aileler, mesleki durumlar, insanların hayatlarını nasıl temin ettikleri hepsi farklılık arz ediyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda Türkiye'deki eğitimin biraz daha refleksini kazanması, daha çabuk tepki verebilmesi ve hayatın içine müdahil olabilmesi için bu merkezi yönetimden kurtulup artık bölgesel yönetime geçiş için bir adım atılır diye düşünüyorum. En son bahsettiğim maddede zihniyetti.
Zihniyet dönüşümü de dediğim gibi aslında öğretmenliğin bir bilgi aktarmaktan çok öğrencide merak uyandırmak, ilgi uyandırmak ve onu motive etmekle ilgili olduğunu anlamaktır diye düşünüyorum zihniyet dönüşümünü. Eğer bilgi aktarımı gerçekten değerli bir şey olsaydı, kitabın içinde de bahsettim. Şu anda mesela flash bellekler 10 liraya 15 liraya satılıyor piyasada. Ve neredeyse dünyanın bütün kütüphanelerini bu 10 liralık 15 liralık şeyin içine sığdırabiliyoruz. Böyle düşündüğü veya işte Google'a yazdığınız her sorunun cevabını anında alabiliyorsunuz. YouTube'da dünyanın belki en iyi öğretmenleri ders anlatıyorlar. Bütün bunları üst üste koyduğunuzda bizim klasik öğretmen tanımına dönersek öğretmenlik bitmiş gibi bir şey oluyor. Çünkü en iyi öğretmenler YouTube'da. Bilgiye ulaşmakta bir problem yok. Fakat işte öğretmenlik öyle bir şey değil. Öğretmenlik öğrencilerin yüreğine dokunmakla ilgili bir şey. O yüzden zihniyet dönüşümünü gerçekleştirmek zorundayız. Artık öğretmen eline kitabını alıp konuyu anlatıp dersten çıkan bir kişi olmamalı. Çok daha farklı, öğrencilerin meraklarını uyandıran, onlara konuları öğrenmek için bir sebep sunan, disiplinler arası iletişimi çok etkili kullanan kişiler olmalı. Kitapta da bölüm bölüm bunlara da biraz değindim.